Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Bugün videomuzun konusu Instagram için Reels videosu çekeceğim. Onun için bir makyaj yapacağım. O zaman makyaja geçebiliriz. Öncelikle nemlendiriciden başlıyorum. Bioderma'nın Atoderm kremini sürüyorum. Açabilirsem sürüyorum. Elimde ısıtıyorum önce ben. Dudağıma da sürüyorum. Kaşlarımı dolduracağım. Golden Rose'un 102 numaralı kaş kalemiyle. Ellerim kremli olduğu için açamam. Tamam. Şimdi öncelikle kaşlarımı aşağı doğru tarıyorum. Şimdi yukarı doğru tarıyorum. Kaşlarımın çıkış yönüne doğru tarıyorum. Kıl çizermiş gibi. Şimdi Pink ile hafif bir sabitleme yapacağım kaşlarıma. Şöyle az bir şey alıyorum. Evet, kaşlarımı doldurdum, sabitledim. Şimdi bu kesik uçlu fırçamla elime birazcık kapatıcı aldım. Kaş altıma geçiyorum. Şimdi tüm göz kapağıma kapatıcı uyguluyorum.
Şimdi bu açık renkli mor farımı alıyorum. İkinci renk olarak da bu farı uygulayacağım. Gözümün iç kısımlarına da, yani ön kısımlarına şu turuncu renkten uygulayacağım. Baştakinden. Şimdi koyu mor farımı alıyorum. Şimdi biraz karıştıralım oraya. Biraz daha sürelim. Şimdi şuralara bir kapatıcı geçeceğim çok az. Şimdi kalem uçlu fırçamı aldım. Dediğim turuncuyu kapatıcı geçtiğim yerlere süreceğim. Şimdi eyeliner çekeceğim. Böyle arkadaşlar. Üst kirpik diplerine siyah kalem geçeceğim. Şimdi maskaraya geçelim. Bu Paradise kullanıyorum ben. Yani waterproof olmasına gerek yoktu ama elimde o var şu anda. Normalde onun ben normalini de kullanıyordum. Ve normalinden de çok memnunum. Bundan da çok memnunum. Şöyle.
Şimdi fondötene geçelim. Yine Wet n Wild'ın Soft Beige rengini alıyorum. Az bir şey. L'Oreal Paris'in True Match'i de 1N numarası. Ondan daha fazla alıyorum. Şimdi onları karıştırıyorum elimde. Yine nemli süngerim. Şimdi kapatıcı uyguluyorum. Göz altlarıma toz pudra uygulayacağım. Şimdi kontüre geçiyorum. Absolute New York'un Pro Contour paletinden onunla kontürümü yapıyorum. Şimdi öncelikle bir burun kontürümü yapacağım.
Dudak kontürü de yapalım o zaman. Şimdi onu da dağıtalım. Şimdi allığa geçelim. Şu rengi kullanacağım. Şimdi şöyle şurayı da bir transparan pudra geçiyorum. Onu dağıtıyorum şimdi. Highlighter olarak Pastel'in Moonlight highlighter'ını kullanıyorum. Bu arada hani ürün göstermeyi unutuyorum aslında. Yani kullandığım ürünleri göstermeyi. Mesela eyeliner olarak örneğin şunu çekmiştim. Maybelline'in. Mesela bunu göstermeyi unuttum. Yani. Neyse. Alışacağız. Alışacağız, alışacağız. Şimdi şöyle. Şimdi bunu dudağımın üstüne sürüyorum. Burun ucuma sürüyorum. Bir de sadece şuraya sürüyorum. Şöyle bir fırçayla bu sürdüğüm likit highlighter'ı dağıtıyorum. Şöyle allık fırçamdan bir kere daha şöyle geçiyorum.
Şimdi bu hani küçük yerlere uyguladığım highlighter var ya, onları da daha küçük bir fırçayla dağıtacağım. Şu mesela benim eyeliner fırçam. Şu kaş altımı dağıtmam lazım. Dudağımı çerçeveliyorum bununla. Reels çekerken zorlanıyorum. Ama mecbur. Şimdi mesela makyaj yapmadan önce hani öncesini çektim, hani ne demem gerekiyor, nasıl hareket yapmam gerekiyor falan. Onu çektim. Turuncu dudak kalemimi sürdüm. Şimdi bu iç kısımlarına aydınlatıcı uygulayacağım. Aydınlatıcımdan birazcık alıyorum. Biraz daha alacağım. Şimdi bu Golden Rose'un Nude Look serisinden kaç numarası? 01 numarası bu. Bundan birazcık elime alıyorum. Fırçamla dudağımı uyguluyorum. Daha çok böyle hani ön kısımlara yani uyguladım. Yanlara pek uygulamadım lip gloss'tan. Makyajımız bitti. Umarım güzel bir reels olur. Şöyle makyajımı yakından göstereceğim. Evet, makyajım bu şekilde. Makyajımı beğendiyseniz videomu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Burayı mı yapsam ya da?